Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Devasa bir villa tanıtımını yapacağım. 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 5 oda, bir salon, ayrı mutfak, havuzlu ve otoparklı güzel bir villa. Tabii köşe konumunda. Şu anda gördüğünüz üzere şu cadde üzerindeyiz. Tabii iki caddeye cephe, köşe başı, tam müstakil, tam bağımsız lüks bir villadan bahsediyoruz. Sinan kardeşimle beraber yavaş yavaş evin içerisine gireceğiz. Detaylı bilgi vereceğiz elimizden geldikçe. Diğer yolumuz da şu gördüğünüz açı, yani şuradaki binalarla karşıki binanın arasında komple büyük bir caddeye cephe değerli arkadaşlar. Yerden yüksek yapılmış. Gördüğünüz üzere burada 3 basamakla yukarı çıkıyoruz. Yaya giriş kısmımız burası. Aynı zamanda Sinan kardeşimle beraber şöyle bir otoparkımıza bakalım. Aracınızı rahatlıkla buraya park edebilirsiniz. Üstünü kapatabilirsiniz. Burada bir bahçe alanımız var. Hemen karşı tarafta, yan tarafta da gene bahçemiz mevcut. Binanın birinci katını komple fileli taşlarla, patlak taş dediğimiz taşlarla kaplamışlar. Hemen havuzu da gösterip Sinan kardeşim aynı zamanda drone görüntülerini yükleyecek videonun içerisine. Ben şöyle fazla zamanınızı almadan dışarıyı da sizlere göstereyim. Kendine özel gördüğünüz üzere güzel, ideal büyüklükte bir yüzme havuzumuz var. Savaklı sistemle yapılmış. Denge deposu, motor dairesi burada. Aslında bu firma yan tarafta da iki tane bitişik nizam yapmıştı. Onlar satıldı. Son kalan bir tane 5 oda, bir salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu. Aynı zamanda çift teraslı değerli arkadaşlar. Güzel bir villadan bahsediyoruz. Fiyatını da söyleyeyim. Fiyatımız 16 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 16 milyon 500 bin Türk lirası. Kapıyı açtığımızda koridor kısmına giriyoruz. Koridor kısmından salona geçişimiz söz konusu. Salona geldiğimizde gerçekten güzel bir salon, geniş bir salon. 60'a 120 porselen seramik, havuza çıkış için sürgülü kapı boydan boya verilmiş. Tavan yüksekliği oldukça güzel, spot aydınlatmalar ve led aydınlatmalar verilmiş. İki cephe ve üç cephesinde ışık aydınlatma için pencere verilmiş. Biri sabit, biri altı sabit, üstü çift açılımlı. Burada da aynı şekilde televizyon ünitesinde buraya düşünülmüş. Oldukça geniş bir salona sahip. Tam müstakil bir villadan bahsediyoruz. Salondan çıkış yaptığımızda tekrar koridor kısmına geliyoruz değerli arkadaşlar. Çelik kapının arkasında WC alanı var. Gördüğünüz üzere aynı zamanda orada da çift açılımlı vasıtas pencereler kullanılmış ışık aydınlatma için. Mutfağımız ayrı demiştik. Mutfak kısmına geçiyoruz. Mutfağımız L şeklinde dönüyor. Mutfaktan bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Buzdolabı buraya düşünülmüş. Bulaşık makinesi, güzel bir mutfak bankosu düşünülmüş. Çimstone tezgah olarak fırın, set üstü ocak ve davlumbaz. Birinci katımız bu şekilde. Triplex bir villadan bahsediyoruz.
Büyük aileler için, geniş aileler için inanılmaz güzel. Fiyat olarak da Efeler Mahallesi'ni biliyorsunuz zaten 25 ile 30 milyon arasında gidiyor. Burası şu anda en uygun bir villa. Yukarıya doğru çıktığımızda alın kısımları Muğla beyazı, üstü Çanakkale siyahı mermerlerle basamaklar yapılmış. Işık aydınlatma için merdiven kovanına gene cam kullanılmış. Alüminyum korkuluklarımız mevcut. Üst kata çıktığımızda bir koridor alanımız var. Hemen ne yapıyoruz? Birinci yatak odasına geçiş yapıyoruz. Birinci yatak odamız gördüğünüz üzere oldukça güzel ve balkona çıkışımız var. Işık aydınlatma için yine altı sabit üstü çift açımlı pencereler söz konusu. Tavanlar gene led aydınlatmalarımız mevcut. Kapı kasaları antresit renk, iç kapıları da Amerikan pres kapılar olarak düşünülmüş. Değerli arkadaşlar, ikinci yatak odasının içerisine geldiğimizde inanılmaz geniş, ferah yatak odalarına sahip. Köşe konumunda çift cepheli, tam müstakil 300 metrekare arsa payına sahip. Bu odadan da balkona çıkışımız söz konusu. Aslında ışık aydınlatma için elinden geleni yapmış, çok doğrama kullanmış ama gerçekten de güzel olmuş. Şimdi üçüncü yatak odasına geçiş yapıyoruz. Yani birinci katımızda 3 tane yatak odamız mevcut değerli arkadaşlar. Aynı zamanda çift teras söz konusu. Oldukça geniş yatak odalarına sahip. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Toplu taşımana yürüme mesafesindeyiz. AVM'lere yürüme mesafesindeyiz. Tabi burada elektrik yok. Hakkınızı helal edin. Burada da elimden geldikçe güzel anlatmaya çalışıyorum. Genel banyomuz var. Genel banyonun içerisine geldiğimizde şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Rahatlıkla kulaç açabiliyorum. Tuvalet alanı, çamaşır makinesi, Hilton dolabı, aynı zamanda çift açımlı vasıtas penceremiz söz konusu. Birinci katta 3 yatak odası, bir tane genel banyo. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Yani ikinci katta triplex bir villa olduğu için. Tabii üst kata çıktığımızda geniş bir koridor alanımız var. Çift panelli bir kapımız var. Hem odaya hem de şeye geçmek için, terasa çıkış için değerli arkadaşlar. Şöyle kapattığımızda burada oda kapısı oldukça geniş tutmuş. Sinan kardeşim size ikinci genel banyoyu göstersin sizlere. Sonra odamızın içerisine geçip detaylı göstereceğiz değerli arkadaşlar. Çift teraslıdır. Yani her iki odamızda da terasa çıkışımız söz konusu. Kapımızı açtığımızda oldukça geniş, ferah bir yatak odasına geçiş yapıyoruz. Sinan kardeşim gösteriyor sizlere değerli dostlar. Bu odamız ebeveyn banyolu aynı zamanda ve ön tarafta da oldukça güzel bir terasa çıkışımız söz konusu. Güzel bir teras. İstenilirse üstüne pergola atarsınız, kış bahçesi yaparsınız. Sinan sen şöyle bir ebeveyn banyoyu da göster sana zahmet. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Dördüncü odamız bu şekilde. Dördüncü odanın içerisine çıktığımızda hemen Ne yapıyoruz? 5. yatak odasının içerisine geçiş yapıyoruz. 5. yatak odamızda burayı çocuk odası olarak kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bunun hemen ön tarafında da güzel bir terasımız söz konusu. Sinan kardeşim gösterdi. Bütün kapı pencerelerde panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere 5 oda, 1 salon, ayrı mutfak, 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş havuzlu, kendine özel otoparkı olan gerçekten güzel bir villa tanıtımını yaptık. Videonun başında da fiyatını söylemiştik değerli arkadaşlar. Sinan beni uyarıyor. İkinci terası da göster diyor. İkinci terasın içerisinde de gördüğünüz üzere çift depomuz mevcut, kilerimiz mevcut. Bugün sizlere dediğim gibi 300 metrekare arsa üzerinde 5 oda, 1 salon, ayrı mutfak, havuzlu, otoparklı, tam müstakil, tam bağımsız güzel bir villa tanıtımını yaptık. Miraç İnşaat Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatımız 16 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. Fiyatla ilgili pazarlığımız mevcuttur. Miraç İnşaat Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.